Dünya Su Günü her yıl yirmi iki Mart'ta Birleşmiş Milletler tarafından küresel çapta kutlanan bir etkinliktir. bin dokuz yüz doksan üç yılında başlatılan bu gün, suyun değerini vurgulamak, sürdürülebilir su yönetimine dikkat çekmek ve su ile ilgili sorunlara çözüm aramak için bir platform sunar. iki bin yirmi beş yılının teması ise buzulların korunması olarak belirlenmiştir. Bu tema, buzulların tatlı su kaynakları olarak kritik rolünü ve iklim değişikliği nedeniyle erimelerinin dünya genelinde su krizlerine yol açan etkilerini mercek altına alıyor. Buzullar, nehirleri besleyen, içme suyu sağlayan ve tarım ile enerji üretimini destekleyen doğal hazinelerdir. Ancak hızla eriyen buzullar su akışında belirsizlikler yaratarak özellikle Himalaya ve Alp buzulları gibi bölgelerde yaşayan milyonlarca insan için ciddi bir tehdit oluşturuyor. iki bin yirmi beş aynı zamanda Birleşmiş Milletler'in Uluslararası Buzul Koruma Yılı olarak ilan ettiği bir yıl olacak. yirmi bir Mart'ta kutlanacak ilk Dünya Buzullar Günü ile birlikte Dünya Su Günü iki bin yirmi beş, buzul ve kar örtüsünün yani kriyosfer, iklim değişikliği ve su döngüsüyle bağlantısını vurgulayan önemli bir dönüm noktası haline geliyor. Kriyosfer, Antarktika'dan Himalayalara kadar dünyanın dört bir yanında buzulları ve kar alanlarını kapsar ve her canlıyı doğrudan ya da dolaylı olarak etkiler. Buzullar dünyanın tatlı su rezervlerinin yüzde yetmişinden fazlasını barındıran devasa doğal depolardır. Örneğin Himalayalardaki buzullar Ganj, Brahmaputra ve Indus gibi büyük nehirleri besleyerek Güney Asya'da milyonlarca insanın içme suyu, tarım ve enerji ihtiyacını karşılar. Benzer şekilde Avrupa'daki Alp buzulları Ren ve Tuna nehirlerini desteklerken Güney Amerika'daki And Dağları'nda buzullar yerel topluluklar için hayati önem taşır. Buzullar aynı zamanda iklim düzenleyicisi olarak işlev görür. Beyaz yüzeyleri güneş ışığını yansıtarak gezegenin serin kalmasına yardımcı olur. Ancak iklim değişikliği bu doğal hazineleri tehdit eden en büyük tehlikedir. Son elli yılda küresel buzul hacmi yüzde otuz oranında azalmıştır. Afrika'daki Kilimanjaro Dağı'nın ikonik buzulları bin dokuz yüzden bu yana yüzde seksen beş oranında küçülmüştür ve bu erime bölgedeki su kıtlığı riskini artırmaktadır. Grönland'da her yıl milyonlarca ton su okyanuslara karışırken Alaska'daki buzullarda son bir yüzyılda hacimlerinin yüzde ellisini kaybetmiştir. Himalayalarda son kırk yılda yüzde yirmi beşlik bir kayıp yaşanmıştır. Bu da su güvenliğini tehlikeye atmıştır. Eriyen buzullar sadece su kaynaklarını değil, aynı zamanda deniz seviyesini yükselterek kıyı bölgelerinde sel riskini artırır ve ekosistemleri bozar. Su tasarrufu, buzulların korunmasına dolaylı ama güçlü bir etkiye sahiptir. Günlük hayatımızda su kullanımını azaltmak, buzul beslemeli nehirler ve rezervuarlar üzerindeki baskıyı hafifletebilir.
Örneğin diş fırçalarken musluğu kapatmak. Bu basit bir adım, yılda kişi başına üç yüz litreye kadar su tasarrufu sağlar. Sızdıran muslukları onarmak. Bir damlayan musluk yılda binlerce litre su kaybına neden olabilir. Hızlı bir tamir bu kaybı önler. Yağmur suyu toplamak. Bahçeyi serin saatlerde sulamak. Sabah erken veya akşam saatlerinde sulama yapmak, buharlaşmayı minimize ederek suyun verimli kullanılmasını sağlar. Bu tür adımlar bireylerin su tüketimini azaltarak dolaylı yoldan buzul sistemlerini desteklenmesine olanak tanır. Daha az su talebi nehirlerden ve rezervuarlardan çekilen su miktarını düşürür. Bu da buzul erimesinin çevresel stresini bir nebze olsun hafifletebilir. Ayrıca karbon ayak izini azaltmak için enerji tasarrufu yapmak ve geri dönüşüm gibi uygulamalar iklim değişikliğiyle mücadelede buzulları korumaya yardımcı olur. Buzulların sadece su kaynağı olmadığını biliyor muydunuz? Aynı zamanda dünyanın iklim tarihini kaydeden doğal bir arşivdirler. Buzulların derinliklerinde sıkışmış hava kabarcıkları binlerce yıl önceki atmosferlerdeki gaz oranlarını ve toz parçacıklarını saklar. Örneğin Antarktika'daki buz çekirdekleri yüz bin yıldan eski veriler sunar ve bilim insanına geçmiş iklim değişikliklerini anlamada yardımcı olur. Bu bilgiler geleceğe yönelik iklim modelleri geliştirmede hayati bir rol oynar. Buzullar eridiğinde yalnızca su değil, bu eşsiz tarihsel kayıtlar da kaybolur. Bu da onların korunmasını daha da acil hale getirir. Dünya Su Günü iki bin yirmi beş, buzulların korunması temasıyla buzulların su güvenliği ve iklim dengesi için vazgeçilmez olduğunu bir kez daha hatırlatıyor. İklim değişikliğiyle mücadele, su tasarrufu ve eğitim yoluyla farkındalık yaratma, bu doğal hazineleri korumanın temel taşlarıdır. Siz de bu çabaya katılabilirsiniz. Musluğu kapatın, karbon ayak izinizi azaltın. Çevrenizi suyun önemi konusunda bilgilendirin. Dünya Su Günü hepimize daha sürdürülebilir bir gelecek için harekete geçme çağrısı yapıyor. Buzulları korumak, yalnızca doğayı değil, insanlığın geleceğini de korumaktır.
Dünyanın sonu geldi. Buzullar, buzullar. Her yer oldu buz gibi. Buzullar, buzullar. Dünyanın sonu geldi. Buzullar, buzullar. Her yer oldu buz gibi. Buzullar, buzullar. Dünyanın sonu geldi. Buzullar, buzullar. Her yer oldu buz gibi.
Buzullar. Dünyanın sonu geldi. Buzullar, buzullar. Her yer oldu buz gibi. Buzullar, buzullar. Buzul çağına hazır olun. Dodo ırkını koruyun. Biz dodoları vahşi hayvanlardan koruyun.